Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbimize hamd eder, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ederiz. Kıymetli kardeşlerimiz, geceniz, gecemiz hayırlı olsun inşallah. Allahu Teala ülkemize, devletimize, milletimize zeval vermesin. İçinden geçtiğimiz bu sıkıntılı süreci de inşallah en kısa sürede atlatmayı lütfu keremiyle ihsan buyursun. Acizane Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gençlerle münasebetlerinde öne çıkan bazı hususları derlemeye çalıştık. Acizane aktarmaya çalışacağız. Gençlik insan ömrünün en kıymetli hazinesi. Hayat mevsimlerinin bahar faslı. Ağaç yaş iken eğilir darbı meselenin de ifade ettiği gibi şahsiyet ve karakterin şekillendiği pek kıymetli bir zaman dilimi. Ayrıca gençlik çalışkanlık, zindelik, cesaret, metanet, heyecan ve kuvvet mevsimi olması sebebiyle ayrı bir kıymet taşımaktadır. Gençliğin bu kıymet ve enerjisini çok iyi takdir eden Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mecazi bir ifadeyle kalbe giden damarı bulmuş, gönül gönüle, gönüle ruha girecek yolu bulmuş ve bu sayede nebevi terbiye ile kıymetli kardeşlerim, İslam dünyasının yıldız şahsiyetlerini yetiştirmiştir Peygamberimiz. Şimdi 1400 küsür sene önce Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz, o rahmetellil alemin olan Peygamberimiz, o rahmet potasında insanlığın buhrana uğradığı o zaman diliminde ilk İslam City devletini kurduğu Medine'de o devletin etrafında, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın etrafında hep gençler vardı. Bak, yaşlılardan söz etmiyorum. Hep gençler vardı. Birazdan aktarmaya çalışacağım. Mesela Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz vardı. İslam'ı büyük bir dirayette kabul ettiğinde yaşı sadece 10 idi. Öyle bir terbiyeden geçti ki ilim, irfanda, iradede zirveleşti. Nitekim Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz daha hayattayken fetva verme salahiyetine bile erişen genç sahabelerden biriydi. İşte Efendimizin azat ettiği Zeyd bin Harise İslam'a girdiğinde 15 yaşındaydı. Nitekim Taif'e gittiklerinde Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i cesurca, korkusuzca bedenini, vücudunu Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e taş atanlara karşı korumuştu, siper etmişti. Nitekim oğlu Üsame bin Zeyd 19 yaşında İslam ordularının başına geçmişti. Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah iman ile şereflendiğinde 10 yaşındaydı. Bakıyoruz hep böyle gençlik çağının enerjinin en dorukta olacağı zaman dilimlerinde Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz teşbih hata almasın, tabiri caizse nokta atışı yapıp kalplerine olta yatmış böyle. Tutmuş onları oradan çıkartmış ve İslam'ın zirve şahsiyetleri yapmış. Nitekim Abdullah Ömer radıyallahu anh Efendimiz en çok hadis rivayet eden ikinci sahabe unvanını alıyor.
Ve büyük alimler safının en büyük başına geçerek, yani İslam alimlerinin başına geçerek o rahle-i tedrisin başında oturarak onun tabiri caizse rahlesinde binlerce büyük İslam alimi yetişiyor ve nice kaynaklar oradan bize geliyor. İşte Cafer bin Ebi Talip Habeşistan'da Necaşi'nin huzurunda Müslümanları temsilen ilim, hikmet ve cesarette konuştuğunda 17 yaşlarındaydı. Mekke'nin en zengin, en yakışıklı genci. Kızların panjurlar arasından mendil salladığı genç yakışıklı delikanlı. Musab bin Umeyr. Daha bıyığı belki terlememiş olan bir yaşta 18 yaşında İslam'la şereflenip ailesi tarafından hapse atıldığında sadece 18 yaşındaydı. O Mus'ab ki radıyallahu anh ki Yesrib'i Medine'ye çevirmiş, gönülleri Kur'an ve Kur'an'la, firasetle, tatlı diliyle fethetmişti. Yine büyük İslam alimi ve en çok hadis rivayet eden sahabelerden biri olan Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh Efendimizin vefatında 13 yaşındaydı. Bu ne büyük bir ilim kaynağı, bu ne büyük bir saadet. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'yi fethettiğinde Attab bin Esid'i oraya ne yapıyor? 20 yaşındayken vali yapıyor. İşte bana benden ne olur demeyeceksin kıymetli kardeşim. Yani ben ne yapabilirim? İşte bugün pazartesi yapamadım. Salı ne yapabilirim? Salı yıkıldım. Çarşambaya ayağa kalkacaksın. Çarşambaya yıkıldım. Perşembeye kalkacaksın. Yani yılmayacaksın. Akıp giden zaman içerisinde sele kapılan kütükler gibi kendimizi sağa sola vurmadan bir İslam neferi olarak, bir Kur'an ve sünnet neferi olarak dine, Kur'an'a, kitaba nasıl hizmet edebilirim? İnşallah derdiyle dertleneceksin. O dertte dertlenenlerin yanında olursak inşallah biz de birer nefer olmaya gayret ederiz. Yani bu listeyi uzatmak mümkün. Anlatamayacağımız kadar sahabe efendilerimiz var. Ama burada dikkat çeken bir husus var kardeşlerim. Yani Aleyhisselatü Vesselam genç kardeşlerimizi, yani genç sahabelerini en itinalı bir şekilde yetiştirdiği, onlara itimat ederek kendilerine İslam'ın kaderinde mühim roller yüklediği gerçeğidir. Bu sebeple denilebilir ki İslam ekseriyetle gençlerin heyecan ikliminde inkişaf etmiştir. Zira görüldüğü üzere Müslüman olduklarında ashab-ı kiramın pek çoğu henüz 20 yaşlarında bile değil. Ortalama yaş hep 20 yaşlarında. Kendilerine fakat kendilerine tevdi edilen bu vazife büyük bir iman aşkı ve heyecanla ifa ettiler. Ne yaptılar? Bu ilahi davayı kıtalara taşıdılar. Neden yok, niçin yok, fakat yok. Benim gibi 50 defa em küm <clears throat> yatağından kalkıp üstünü giyip gidene kadar zaten ataların Üsküdar'ı geçiyor. Cenab-ı Hak Teala şu akıp giden zaman içerisinde enerjisini İslam'a, Kur'an'a ve sünnete inşallah harcayanlardan bizlere eylesin. Allah-u Teala sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin işaret buyurduğu hedeflere can şırah bir şekilde inşallah yönelebilmeyi, burada çalışabilmeyi bizlere lütfu kerimle ihsan buyursun. Lillahil Fatiha.